Türkmenistan vatandaşlarının dikkatine, bu videoyu izlemeden kesinlikle vize başvurusu yapmayın. Türkiye'ye yasal ve güvenli bir şekilde gelmek artık mümkün. Eğer Türkiye'de geçerli ikamet izni ya da çalışma izni bulunan akrabalarınız var ise ziyaret vizesi ya da turistik vize ile kolayca başvuru yapabilmektesiniz. Unutmayın, Türkiye'de sadece yasal izni olan birinci derecede akrabalarınız size resmi davet mektubu gönderebilmektedir. Bu davet mektubu ile vize başvurularınız çok daha güçlü hale gelebilmektedir. Özgür Danışmanlık olarak tüm süreçlerde yanınızdayız. Doğru adımlarla, doğru kişilerle ilerleyin. Tüm gelişmelerden haberdar olmak için paylaşımlarımıza beğeni atmayı, paylaşımlarımızı kaydedip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Türkiye'de Özgür Danışmanlık'la özgür kalın, bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.